Arkadaşlar yepyeni videoya hoş geldiniz. Şu an Adana'nın bir başka tarihi güzelliğini size yaşatacak olmanın heyecanı içerisindeyim. Adana'nın İmamoğlu ilçesindeyiz. İmamoğlu ilçesinde daha önce mozaikler bulunmuştu vesaire ama şu an yepyeni bir şey bulundu. Daha önce bulunmuş ama gün yüzüne getirilmemiş. Bakalım, sürpriz olsun, ismini söylemiyorum şu an. İzleyin görün. Buranın yol tarifi aynen şu şekilde arkadaşlar. Adana'dan Kozan yoluna gidiyorsunuz. İmamoğlu'na gelmeden hemen Aladağ yoluna dönüyorsunuz. Aladağ yoluna döndükten sonra Sevinçli kasabasına geliyorsunuz. Sevinçli'den Pekmezci ve Çörten köy yoluna gelince yol ayrılıyor, ikiye ayrılıyor. Biri Pekmezci yazıyor, biri e, Çörten yazıyor. Siz Pekmezci yolunu takip edeceksiniz. Köye hemen gelmeden bu patika yolu hemen solda tarlada göreceksiniz. Orada durup böyle bizim gibi yürüyerek devam edeceksiniz. Değişik bir taş yapısıyla giden bir yol. Ben hayatımda ilk defa böyle bir yol gördüm. Size de göstereyim. Bakın sanki böyle taşlarla yol yapılmış özel. Buranın tarihi bir yer olduğu buradan belli. Zaten karşıda da mağara görünüyor. Biraz önceki te- çektiğim taşlı yoldan çıkıyoruz. Çünkü tarlayadan gidin dedi adam bize. Tarlayı takip ettiğimizde bir şelale göreceksiniz dedi.
Şuradaki kayalarda bakın mağaraları görebilirsiniz sanki küçük küçük.
Bakın. Şelale burada. Şelale. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Evet, bugün YouTube videomda, yani daha doğrusu benim buraya gelmemi sağlayan e, Erol Avanoğlu, Travel Erol diye YouTube kanalı var arkadaşlar. Takip edin. Benden şu aralar yarışıyor. Yani ben anlam veremedim ama benden daha iyi video çektiği kesin arkadaşlar. O yüzden hemen bakın abone olun butonunu bıraktım.
Ya yok canım.
Link aşağıda. Takip edin onu da. Bu da yeni arkadaşım. İngilizce konuşuyoruz, anlaşıyoruz.
Ama hani orada.
Bakın şimdi nasıl anlaşıyoruz. Ne yapıyorsun kız?
Ben dedim sen selfie'ye şey yapıyorsun sandım ha.
Şelale beautiful.
Evet, çok güzel.
Ya bak. <laughs> Gördünüz mü nasıl anlaşıyoruz? Arkadaşlar biraz yürüdükten sonra şelaleyi gördük. Böyle dağın üst kısmından akıp aşağı doğru geliyor ama ne hikmetse aşağıda su birikmiyor. Ayrıca şöyle bir sorun var. Yani şöyle bir şey çözdüm ben buraya gelirken. Tarlanın yanında zaten buradan şelalenin geçtiğini şu ağaçlık alandan anlamıştım. Şimdi oraya iniyoruz. Şelaleye inmeden ve mağaraya gitmeden zaten burada insanlar bir şeyler aramış. Hatta bakın kaya kasacıkları var. Şu taşta kaya kasası var. Onu çıkarmış iki tane. Defineciler bilir bu söylediğim terimleri. Burada bir şeyler aramışlar ama bulamamışlar gibi. Su nereden geliyor? Bu kadar yeşilliği oluşturan bir su kaynağı.
Hani? Okey okey.
Yazılar yazmışlar. Kayalıklarda böyle oyuklar var bakın.
Şurada bir bardaklarımızı, şurada bir şişelerimizi dolduralım.
Şu şekilde. Şelale burada akıyor.
Ya nasıl nasıl geliyor ya?
Ama bu suyun kaynağını bulmak lazım. Değişik. Evet, sularımızı burada köylüler yapmış galiba ya da eskiden kalma bir çeşme var bakın. Şu şekilde. Buradan belki de bu bir yatırdık.
Natural.
Doğal, natürel.
Clean and natural water.
Ya gördün mü?
Natural soup.
Anlıyorum ha. Anlıyorum ha İngilizce.
<laughs> Natural.
Natural. Bak bak.
Back, back.
Ya ya. Evet, şimdi şelaleden mağaraya doğru yol alacağız arkadaşlar. Şelalenin içinden geçmeyeceğiz. Tabii ki yandaki patika yoldan gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Go go. Let's go. Patika yoldan devam ederken evet üçüncü bir şelale kalıntısı görüyoruz. Bu su kaynağını bulacak mıyız bugün?
Bulacağız bulacağız.
Ben keşfedeceğim orayı Erol abiyle. Yolun üstünde ilk pencereciyi gördük.
Bu yeni yapılmış bir şey değil.
Bir de basamak yeri de var arkadaşlar. Acaba bunun içinde ne var? Bildiğin kocaman oda görüyorum zoom girince. Evet arkadaşlar, o pencere dediklerim mağara girişleriymiş bakın.
İşte buralarda bir sürü böyle mağaralar var.
Bir tane daha bulduk.
Şimdi bakalım.
Yani bildiğim basamak var bakın.
Evet bakın işte şurada var bir tane.
Şimdi hepsini göstereceğim size. Burada bir tane daha mağara kapağı var. Oradan girecekmiş Erol abi. Ben girmeye kalkmadım. Buradaki çok güzel. Ee, şimdi aşağı ineceğiz. Aşağı ineceğimiz bir yola bakar mısınız? Şöyle bir yoldan ineceğiz.
Ama sanki ileride daha da var.
İntihar ya.
Oraya gireceğiz şimdi.
Şurada daha soldakine girek, soldakine. Aa girdi. <laughs> Aa.
Bak bu neyin tüyü?
O hayvan tüyü, bir şeyin tüyü. Ben biraz önce yine gördüm ondan.
Abo gidiyor.
Gel gel gel, gideceksin mi?
Hani girmeyin. Evet giriyorum.
Aa.
Hadi gelin hadi hep beraber girelim anasını satayım.
Yok. Oradan girer oradan çıkarık.
Çıkı, acaba çıkılıyor mu?
Bence çıkılıyor. Hadi go.
Ay!
Sizi burada imha.
It's my turn.
Gidiyor ha. Dikkat ha. Abo ben kimlerle geldim?
Oh my God.
Allah'a gittiler ha. Ay inanmıyorum. Benden cesaretli bu kız. Bak bu Filipinli'yi görüyor musunuz mu? Filipinli.
Hello.
No. <laughs> You go.
Hani ya what happened to this ya?
Ben gitmem. Ben gitmem. Benim yaşayacağım günler var. Benim yaşayacağım hayallerim var. Ben bekliyor. Sizi burada kapatıyor. Şöyle yapayım. Hadi. Güle güle. Gittiler ha bunlar. Aşağı iniş varmış orada.
It's high.
O videoları mağaranın içinin
Burası aşağı gidiyor ama burası girişi, girişimiz böyle. Aşağısı çok tozlanıyor. O yüzden gitmek istemedim.
arkadaşlar bu videoları Erol Avanoğlu sayfasından bakın, yazdım yukarı.
İşte bakın şurası böyle.
Oradan takip edin. Ma kararı aldılar. Dikkat et düşme. Gittikleri gibi geldiler Çanakkale savaşçıları.
Bak hani
What? Wait. It's not easy for to go.
Şimdi diğer mağaralara şuradan iniş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, mağaranın içinin görüntülerini Erol abinin YouTube sayfasından izleyebilirsiniz.
Yes.
İçerisi çok tozlu ve içeride bir ilginç bir hayvanın maalesef pislikleri var.
Gazelle.
Ve çok taze, sanki içeride bir hayvan yaşıyor gibi.
Abo.
Evet.
Aşağı tarafa zorlu çabalar sonucunda indim. Şu an sen o var ya, o dikenli bir bitki ha, takılır her yerine. Evet, aşağı indiğimizde de mağaraların devamını görüyoruz bakın.
Evet, dikenli.
Şuradan da gizli bir yol var. Devam ediyoruz. Önceki gördüğünüz mağaraya çıktık. Burada bir ip bırakmışlar. Merdivenle ipten çıkacak. Çıkabilecek misin Filipin?
Philippines.
Çıkabileceksin?
Uh?
Çıkarım diyor. Anam o kız benden cesaretli. Maş.
<laughs> I will try.
Buradan böyle çıkınca...
Try again.
İpten tutunarak basamakların yardımıyla çıktık. Çıktığımızda böyle bir yer. Şöyle manzarasını göstereyim. Görüyorsunuz. Daha da devam ediyormuş şu an. Erol abi geçti. Bakalım neler var. Nereye gittin Erol abi?
Buradayım.
Oo, girmiş bile. Bakın oda oda.
Oh.
Aa, yarasa. Yarasa, yarasa geçti.
Şaka. Korkarım ha ben. Bu koronavirüs.
Yarasa geçti. O yara, acaba o yarasanın pisliği mi?
Koronavirüs. Yarasa.
Yarasani?
Ya, uh, Matt, Matt, Matt.
Oo, şuna bakın arkadaşlar.
The, the, the bird he, who lives in the caves, remember?
Ah, yes, bat.
Ba bat, yeah.
Aha, burada da yuvası var bakın.
Evet. Devam ediyoruz. Bakalım başka neler var.
Oh my God.
Oo.
Yani aa bakın burada başka bir yol var. Burada burası başka bir yere giden
Süper.
bir yer. Burası başka bir
Thank you.
Ay, sorry, sorry.
yere gider.
<laughs>
Thank you.
İşte buraları gerçekten keşfettik nihayet.
Muhteşem. Erol abi, Adana için en büyük keşiflerden biri.
Müthiş.
Filipinli benden cesaretli çıktı gidiyor bak. Vay.
What are these sticks?
Bilmiyorum ki anam. Gel gel.
Çocuklar burası büyük bir odaya açılıyor. Şurası.
Başkan böyle ayağa da kalkmış, o odayı bulalım.
Bak orası burası. Bakın şurası. İşte burası orası. Hadi bakalım.
Gel gel, kom kom. Evet gidiyoruz şimdi, düz gideceğiz.
Ay, sorry.
Yarasa oradaymış, go go.
Evet işte yarasa dolaşıyor. Yarasa var içeride.
Heh.
Görüyorsunuz.
Arkadaşlar şu an geçtiğimiz, yani bu gerçekten tehlikeli bir olay.
Değil. Burada ayağa kalkabiliyoruz.
Soldasın.
Vay.
Oh.
İşte
Oo.
kuş var burada. Bu kuş ne kuşu?
Vay başıma gelen.
Dolaşıyor şu anda.
Of. Aha yarasa.
Bu kuş ne kuşu ya?
Ya. O kırlangıç olmasın. Ay.
Evet arkadaşlar.
Anam. Ben korkarım gelirse.
<laughs> Evet işte Gamze Bozkaya burayı gördü sayemizde.
Ay.
<laughs> Bu kuşun ne kuş olduğunu bulamadık ama.
Yarasa. Yarasa olabilir o.
We are really inside the cave because everywhere there's this bat.
Yes.
<laughs> Oh my gosh.
Arkadaşlar şimdi burada çok güzel bir fotoğraf çekeceğim.
It's my first experience hanging out.
Hadi hadi.
Ben korkarım ya, bunlar bu bu ikisine takılmak ne işte Allah'ım. Yarasa hadi kıçımdan gelirse şimdi.
Oh, what's that?
Gidiyor mu?
Ah, the bat is there.
Evet işte burada.
Oo.
Bat.
Erol yarasa.
Wow.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum Erol abi.
Yarasa.
Ha?
Gidiyor.
Shoot, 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 shoot.
Gel gel.
Nine nine nine. Go go go.
Evet arkadaşlar, yarasadan korktukları için gelemiyorlar ama gelecekler ya.
Yarasa duvardan asıldı, sen bir görsen. Kız git git git. Go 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 go.
Burada başka bir oda daha var.
Ben ben.
Evet yine bir oda daha keşfettik.
Wow.
Ay ay kalbim duracak.
There's
Aha. Bura bura biraz önceki güm güm yaptık ya.
wow.
Hı.
Onun aşağısı işte bakın.
Ha, evet.
Evet.
Evet, evet.
Ya.
Burası aşağıya gidiyor böyle.
Ne?
Vay.
Yarasa yok değil mi?
Abi.
Ay.
Buraları ilk kez keşfediyoruz. Şu anda bu videolar YouTube tarihinde ilk.
<laughs>
Hadi.
Seni bekliyor. Keşfetmek seni bekliyor.
Ya Allah'ım.
Yeah, there's so many there.
Ne ne?
Burası.
<laughs>
Look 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 there. Oh my god, bak look.
Yeah, shoot it, shoot it.
Yeah, I'm shooting.
Allah Allah Allah. Ay!
Ya yok korkmayın ya.
Işığı kapatmayın, ışık, ışığı kapatma.
Hadi inelim bakalım.
İnmem. Ben inmem, ben inmem.
He?
Aa bak karşı taraf duvar örülü. Aha Allah eşveden la ilahe illallah, bir daha tövbe ya Rabbim.
Mağara şeylere bakın.
Ha, bak. Bak, bak, bak.
Kuşlara bakın ya, yarasalara bakın.
Ne bak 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 ne ay ne var?
Aa, çok.
Ne çok?
Kuş.
Yarasa.
Yarasa çok.
Hadi canım.
Ha.
Ama yok buraya başkan bile geldi ya. Mağara ma e, girdi.
Buraya girmedi başkan.
Ma başkanın yeri yerlerde hep böyle ma yarasalar uçuyordu.
Allah Allah.
Sen izlemedin mi videoyu?
Ya görüyor musun başımıza geleni ya?
There's so many bats.
Go go. Şş, look look. Hı.
Bunlar burası ev yapmışlar ya.
Yüzüme tut. Arkadaşlar bu neydi de başıma geldi ya? Bak bak şuna bak. İndi yarasa. Bu hiç korkmuyor.
İşte yarasalar burada. Yarasaların evine inmiş.
Buradan merdivenlerle yukarıya gidiliyor. Ben nerede?
Evet.
Ay!
<laughs>
Erol abi seni ayakta alkışlıyorum.
Yani enteresan ya. Şuraya bak ya.
Too much na yan, honey.
This is hani
Evet.
Mm.
uh, what you call the money that you put in for safekeeping?
Şunlara bakın, bu Kayakasası arkadaşlar.
Treasure?
I mean, in every bank you, you where you put the money
Almışlar, buradaki hazineleri almışlar.
Deposit?
and then you lock it.
Deposit? Time deposit.
Buradan kazmışlar, buraya atmışlar. Toprakları buraya atmışlar. Bu topraklar hep oradan çıkan.
Buradan da bir şey çıkarmışlar. Evet arkadaşlar böyle bak burada da. Aa, bunun altı da boş. Ben gitmem oraya. Güm güm etti. Şunlar da hep yarasa pisliği. Yani resmen koronanın yatağındayız.
<laughs> Yok o kadar değil yani. Yarasalar olmamış o korona ya.
Okay.
Evet yani işte hallerimiz bu. <laughs>
Helal olsun vallahi. Sen olmasan ben buraya ne gelirdim ne çekerdim. Sen var ya sen Filipinli, yürü. Yürü, yarasa gelecek senin yanına şimdi.
Evet.
Buralarda da yine böyle ilginç yerler var. Girmeye çalışacağız şimdi buralara. Enteresan.
Ama buraya insan gelmiş, kozalak getirmiş, odun getirmiş.
Acaba burayı depo olarak mı kullandılar? Bir şeyin deposu.
Bak sağ tarafta yine küçük küçük bir şeyler var.
Evet. Eşim de keşfetmeye devam ediyor.
Yukarıdan da hafif çökme yapmaya başlamış arkadaşlar. Şuradan da çökme yapıyor herhalde. Delik var, geliyor buradan öyle.
Evet.
There's so many info here, honey.
Hmm, baksana kayalar, bu kayalar çok...
Arkadaşlar yarasaya bakın, uyuyor.
That one in your behind. This is the one in your behind.
Ah!
Ölmüş olmasın o?
I, I think maybe they...
Ay dibinde.
Ah, live. Wait, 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 wait. It is live. Wait. Acaba burayı depo olarak mı kullandılar bir şey?
Burada dikkatimi çeken şurada bakın. Çıktığımız yerde bir şey var. Şurada bir resmen işaret var. Bakın işaret orayı gösteriyor. Oradan almışlar. Oradaki işaret de aşağıyı gösteriyor. Şurada da şöyle yine. Görüyor musunuz pencere? Kaya. Yani bura efsane bir yer ya. Bura asıl şehre giriş kapısı. Bakın burada on üç mü yazıyor, yüz on üç mü yazıyor, bir şey yazıyor. Buradan da galiba arkeologlar numaralandırma yapmış. Şu şekilde görebiliyorsunuz. Evet, hemen yan tarafa geçtiğimde görüyorsunuz. Yine koskocaman kaya kasasını gümletmişler. Şuradan müjdelikleri almışlar. Buranın yukarısında şurada bir yer var bakın. Oradaki taşı aşağıya düşürmüşler. O taşı biraz önce gördünüz siz şurada. Akıl alır gibi değil ya.
Burası da hemen mağaranın yine sol tarafı. Betim benzin bembeyaz olmuş. Şuna bakın arkadaşlar. Şu an mağaradan çıktım. Kapısının önünde oturuyorum bakın. Böyle bir yer. Erol abiyle eşi tekrardan girdiler. Keşfe devam edecekler. Yani böyle bir şey yok ya. Adana'da böyle bir şeyin olduğuna şu an şaşırıyorum. Giriyorsun, girdikçe odacık, odacıklar. Hatta bir yere indik. Videoda da gördünüz. Bildiğiniz orada kaya kasasını açmışlar ya. Define almışlar. Altında da böyle devam ettikçe e, böyle örgü taşlar vardı. Ben Adana İmamoğlu'nun hiçbir şeyi yok diye yakınıyordum. Mozaiklerinden sonra mağarası çıktı. Burası Adana Valiliği, Adana Büyükşehir Belediyesi ortak işbirliğinde eğer turizme kazandırılırsa gerçekten enfes bir şey olur. Ee, gördüğüm şey şu ki e, mağaranın krateri yani toprağı çok yumuşak. Yumuşak olduğu için de yıkılma tehlikesi var diye ikinci kez girmedim. Ee, daha detaylı videoyu izlemek isterseniz dediğim gibi Erol abinin sayfasını bir göz atın YouTube'da. Ekleyecektir. Eklediğinde ben yine size paylaşımlarda bulunacağım. Bura keşfetmeye değer bir yer arkadaşlar. Yarasalara ilk defa nefesim kadar yakın oldum. Bu arada bu videoyu beğendiyseniz yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.